Bunların kalplerinde en ufak bir acıma duygusu yoktur. Bu tip insanların kalbinde en ufak bir acıma duygusu yok. Çokça kan akıtırlar, çirkinlikten çekinmezler. Tanıdık geliyor değil mi? Bu tür insanlar her toplumda vardır ve olmaya devam edecektir. Dünyanın her yerinde en medeni olduğunu zanneden ülkelerde bu biraz daha fazla hatta. Daha yaygındırlar. Onlara uyduğun zaman seni yoldan çıkarırlar. Onlarla beraber olduğunda seni yoldan çıkar, kendine benzetirler. Yanlarında olmadığın zaman gıybetinde bulunurlar. Yanlarındayken seni kullanırlar, sen yokken de aleyhinde atıp tutarlar. Seninle konuştuklarında yalan konuşurlar. Onlara güvendiğinde, emanet teslim ettiğinde, güvenilir insanlardır dediğinde ihanet ederler.